Milletin talepleri ve tenkitleri doğrultusunda kendi bünyemizde gerekli değişimi gerçekleştirecek, daha da güçlenmiş, kuvvet ve enerji toplamış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Bu sözlerle AK Parti ve kabinedeki değişim beklentileri öne çıktı. Zira otuz bir Mart'ta seçmen sarı kart göstermişti. AK Parti seçimden ilk kez ikinci çıkmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da mesajı aldık, gereken değişimi yapacağız demişti.
Yaptığımız çalışmalarda şu aşamada aslında bir bakıma seçimin sayısal sonuçlarını, çeşitli illerdeki durumunu değerlendiriyoruz.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısının ardından kameraların karşısına geçti. Merak edilen cevabı verdi.
Siyasal sonuçlarını değerlendirme aşamasına da geldi. M Y K ya da Bakanlar Kurulu ya da başka mekanizmalarda değişiklik olacak mı diye. Kuşkusuz bu Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın takvim, e, takdirindedir. Kendisi e, bunu uygun görüyorsa uygun gördüğü bir vakitte e, bu tasarrufu gerçekleştirecek.
Şimdi siyaset kulislerinde kim gidecek, kim kalacak, fatura kime kesilecek soruları tartışılıyor.